Annem okulda olmadığımızı fark ettiyse kesin basını falan çağırmıştır. <laughs>
Hatta Serdar'ı polise teslim de eder.
Ay siz de abartmayın. Niye teslim etsin polise çocuğu?
Bizim Serdar'la konuşmamızı istemiyor ya.
Ya dönüş, böylesi daha havalı. Tam okuduğun romanlardaki gibi bir aşka yelken açıyorsun. İki genç birbirini çılgınca seviyor ama aileleri asla buna müsaade etmiyor.
Serdar bana aşık mı ki?
Aşık olmasa o kolye kanatlanıp cebine girmezdi, annem de bulmazdı.
Bilmiyorum kızlar. Bence aşk öyle kolay kolay anlaşılan bir şey değil. Yani öyle olsa zaten böyle böyle aşk romanları olmazdı kalın kalın.
Ya çünkü aşıklar kalın kafalı, sayfa sayfa kaçıyorlar birbirlerinden.
İşte bu doğru.
Hiç romantik değilsiniz. Aşk bence nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle kendini bulutların üstünde hissettiğin, bazen bir şey olur böyle sanki cehennem ateşinde yanıyormuş gibi hissedersin kalbini. Bence aşk böyle bir şey.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.